Hızımı alamadım. Sizlerle birlikte bir kez daha yeneceğim. Bir kez daha intikamımı alacağım be. Randy Orton intikamı benim intikamımdır. Alçak Beast'i WrestleMania 37'de bir kez daha tarihe gömeceğiz. İşte kendisi geliyor. The Beast Incarnate. Brock Lesnar. Ama şeyi acaba menajer ekleseydik olur muydu ya? Dur bir dakika, öyle deneyeyim. Maalesef olmuyormuş. Artık bu şekilde idare edeceğiz. Olmazsa ben seslendireyim. Efendim işte karşınızda The Beast Brock Lesnar. Ya UFC'nin de eski şampiyonu, WWE'de alçaklık yapmak konusunda uzmanlık yapmış, tahsil yapmış. Vince McMahon'ın, şimdi bir şey söyleyeceğim ayıp olacak. Vince McMahon'ın gizli kasetleri var galiba Brock Lesnar'ın elinde. Alçak buna verdi de verdi, verdi de verdi. Goldberg'den daha böyle buff'lı hale getirdi herifi WWE dünyasında. Bu arada müzik ne varsa telif. Vur kardeşim WWE, senin hakkındır, vur. Ama kanalı kapatma, gözünü seveyim. <laughs> Kanalı kapatma. O kadar da değil. Ama telif vur, önemli değil. Yapacak bir şey yok. Ya şu müziklerle gelişi izleyemeyeceksek bir de ben de üstüne konuşmalıyım tabii ki. <laughs> Ne anlamı kaldı bu oyunun? İşte Brock Lesnar. Last Man Standing maç oynanacak. Bu maçta ne oluyor? Yere düşen kişi 10 saniye boyunca kalkamazsa öbür taraf galip oluyor. Ve işte The Legend Killer, Apex Predator, Randy Orton. Ama seslendirmeyi sonra yapıyor şampiyonluk maçlarında. Eskiden tabii böyle yapıyorlardı da. Birazdan yapacak o seslendirmeyi. İşte Randy Orton. Eskiden bunu omzuna koyardı şampiyonluk kemerini. Bu tabii artık böyle geziyor. Ya süründürüyorlar bu adamı. Yemin ediyorum izlemeyi bıraktım bunun yüzünden. Randy Orton'lar bilmem, çoluk çocuk da böyle saçma sapan hikayeler. Bir gidin bakın ya. Eski eskiyi methetmek hep kavga ediyorum kendimle ama gerçekten abi git bir 90'ların WWE'sine bak. 2000'lerin başlarına bak. Eski eraya bak. Bunlar ne böyle arkadaş ya? İnanılır gibi değil. Randy Orton'un o badass olduğu, kel olduğu dönemler. Ah. Legacy. Ah. Şimdi çoluk çocuk da takılıyor işte. Hayırlısı diyoruz. Artık burada biz kendimiz bir şeyler <laughs> yapmayı deneyeceğiz. Kadro çok dar. Yani oyunda söylemek istiyorum. Zayıf bir kadro var. Oynanışı fena değil.
Grafikler fena değil. Problemler var. Hatta bir problemi giderebilmeniz için belki yaşıyorsunuzdur. Yardımcı olmaya çalışayım. Ekranda kırılmalar olabilir sizde. Bende de oluyordu. Oyun içinde anti-alias seçeneğini kapatıyorsunuz. Denetim masanız ama ekran kartının yani kontrol masasından düşey senkronizasyonu açıyorsunuz. Oyunu kapatıp açıyorsunuz, tekrar düzeliyor. Böyle oluyor. Yırtılmalar yok. FPS kilidi var maalesef oyunda. Düzeltirler mi bilmiyorum. 30 FPS gördünüz az önce gelişi. Aa, sen çok şimdi dur bakayım Randy Orton'u burada nasıl söylüyor? Normalde güzel söylüyor da. Kazandığında falan.
Introducing the champion from St. Louis,
Şu kemeri hala düzgün yapamadılar ya koyuş şeklini.
250 pounds. He is the WWE
Champion. Ha, iki O ile söylüyor çünkü. <laughs> Randy Orton. <laughs> Ha, işte şampiyonluk maçı geldi. WrestleMania 37'de.
For our WWE Championship
Randy Orton, Brock Lesnar. Aslında Paul Heyman'ın yanına verip onu seslendirmemiz lazımdı ama işte yani oyun onu yapmamış mesela nedense. Alçak. Paul Heyman'ın seslendirmesi kadar kaliteli bir seslendirme var mı ya Brock Lesnar için? Adam diyor ki tüylerim diken diken oldu. O bir tane hangisiydi? Bir Raw'da yaptı onu. Normal zorlukta oynuyoruz tabii ki. <laughs> Oyuna yeni başladım. Oğlum en son 2018'de falan oynamışım.
In its storied history.
Alçak oyunu.
Champion and challenger are motivated by the biggest
Aha. Şöyle bir döv, şöyle bir döv. Brock Lesnar'a alçak. Nasıl dayak yedirdiler ya?
best competitor in this industry.
O şeyde Brock Lesnar'dan
Right on point.
brokoliye gönderme yapmak için bilerek böyle okuyorum kendisini. Gel hadi gel alçak. Al bunu, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Ah. Tabii bu kombolara karşı savunma biraz zor olabiliyor. Çok güzel bizi yamulttu şu anda. Suplex de değil de. Abi bir Y tuşunu bana göstersen de arada ben de adamı karşılamaya çalışsam. Ha, geç kaldık. Ha, şimdi kurtardık.
We see how merciless someone down to.
Al bunu alçak. Al bunu. Al bunu. Elbow drop.
A superstar can attack
Dur. Şöyle geliyorum. Bir elbow drop daha. Aslanım benim, kaldır şimdi.
It's anything goes.
Şu X'e basılı tutunca al bunu diyor bir daha.
Limits here, and it can be chilling to see
Bir de drop kick yapıyor ama bunu herhalde yön belirtmezsem yapıyor. Yo.
beautiful.
Yön mü belirtmem? Oy! Kafası patladı Brock Lesnar'ın. İşte bu. Randy Orton'u da bu hale getirmişti çok kısa zamanda alçak. Şimdi rövanş geliyor. Peki hakem niye var ya? Bu biz Last Man Standing oynuyoruz aslında.
Clothesline hits its mark.
Bu arada şey geldi. Ha bir dakika.
Randy's just zeroing in on Lesnar, keeping the beast down.
Low blow mu? Ha o şey. Bir dakika ben evet şeyi nasıl yapacağım? Bunun apron DDT'si var bir tane hareket. Lan ne suplex DDT'si, dur şimdi. Aa! Apron DDT yok. Punt kick var. Stomp var. Yerdeyken yapıyor onu. Hadi ya. Hiç denemedim ben de zaten. <laughs> Şimdi aklıma geldi.
Counters the Viper's attack.
Oy oy işte Randy.
He begins to face Be what Lesnar needed to reawaken the beast. Scoop slam!
Buradan sonra da yavaş yavaş döveceğiz alçağı.
Intensity from the Viper. Orton's turned the match in his favor.
Bu Orton Stomp işte yerdeyken etrafını sararak saldırıyor. Şimdi Viper RKO gelecek.
Taking his Lesnar out of sorts here.
İşte Randy Orton.
The Viper coil.
Brock Lesnar'ı yerden kaldırmalı adeta RKO.
The title's going nowhere.
Şimdi sayacak hakem.
Kiss your dreams.
Ama böyle bırakmam ben onu.
Looks like he has his finger on the trigger now.
Kalk böyle kalk kalk kalk. Alçak. Seni var ya dayak komasına sokacağım. Aha.
Oh, Brock put a stop to that.
Karşılamam lazım.
Could be what he needed to ignite a rally.
Oğlum bir... Al işte. Savunma imkanı vermiyor ki alçak. Brock Lesnar'ı var ya döve döve insanlığından pişman edeceğim insandan. Bir de bunu gidip ha bastım ama ha. Güzel güzel güzel. Counter'ımızı yaptık. İşte Randy Orton.
Pretty, but it was effective.
Bir tane daha finisher geldi. Çık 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 çık. Çık çık çık. Şurayı bir
Out of the ring, what's his plan here?
şunu kaldır bakayım. Burada bir tane RKO yapabilecek miyiz acaba?
The next level.
Kaldır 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 kaldır.
Superstar thinking.
Gel buraya gel alçak.
Thinking about the end, finishing this thing off by any means necessary.
Şeyi tabii öğrenemedim daha. Lan öyle değil lan. Oğlum dışarı fırlat adamı. Niye gitmiyor herif buradan aşağı? Dur bakayım. Lan dur bir dışarı çıkacağım. Burada tabii bazı tuşları henüz bilmiyorum.
Power slam.
İşte adamı tutmak falan bunları bilmediğim için tutup götürmek, iplere yaslamak, DDT denemek, dışarı atmak.
The champ now absorbing a little damage. That'll rearrange your skull.
Ulan bir bırak ha. Alçak.
He's able to combat out of Brock's grip.
Ulan dışarı çıkacağım. Bırak bir dışarı çıkayım. Dur. Ulan bizimki de mi kafası kanadı? İki yumruk yedik.
Taking this to the floor.
Gel buraya gel. Gel şimdi şuraya.
He leaves the ring and there's no countouts in this one.
<laughs> Böyle getireceğim artık, ne yapayım? Gel şimdi buraya. Ah, Randy Orton.
Getting
Şimdi bunu canım kardeşim masaya götür, masaya.
Come on, really? It looks like they're not done inflicting punishment.
Efsane bir bitiriş olması lazım.
Referee has to break the 10 count now.
Oğlum şuraya getirsene şunu. Ya abi oraya değil lan. Oy! Ama bu değil birader.
For some reason, what's that all about?
Şu masaya yerleştirelim.
He's not ready for it to be over yet.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Oh, we got a long way to go.
Şunu masaya koy. Ha. Ulan masaya koy, masaya masaya. Delirtme adamı Randy. Masaya koyar mısın şu adamı lan? <laughs> Ya şurada bir dursun ya abi. Ya masaya... Hayda. Nasıl tutup götüreceğim ben şimdi adamı oraya? Grab yapıyorum zaten de. Ben çıkamıyor muyum buraya? Çıksana lan şuraya. Çık gelsin, alçak gelsin buraya. Abi bunlara çıkılıyordu eskiden. Şu an Brock Lesnar bir şey.
Oh, man, you can see he is feeling it now.
Oğlum saymıyor hakem. Niye? <laughs> Hakem de seyrediyor. Hepimiz seyrediyoruz şu anda. Hadi bakalım. Kalkacak mı acaba? Full canını toplayıp ondan sonra kalkacak herhalde.
WWE Championship on the line
Abi ben deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım ya. Bir tane maç yaptık.
This is what superstars grind and scrape and sacrifice for.
Oyun bozuldu. Sözde bir tane masanın üzerinde RKO yapıp maç bitirecektik.
The chance to be here in this position with this opportunity. One of these men is about to fulfill a lifelong dream.
Yaptırtmadı 2 saat alçak. Sonra bir tane daha maç yapayım dedim.
Catches a punch.
Restart yaptım ama bu sefer Brock ağzımı etti yani.
Counters. This could be an opportunity. Headlock applied.
Cevap veremiyorum lan, hiç tuşa bastırtmıyor. Dönüp dönüp vuruyor, çeviriyor, dövüyor.
Danger inherent in a no disqualification match, isn't there, Corey?
Kafamı gözümü kırıyor. Oğlum bir bırak lan!
More than a lot of people realize.
Video çekiyorum alçak!
It's not just everyone in the locker room that they're aligned can swing with or against you so fast.
Rezil ettik lan Randy'yi. Bırak. Ha? Al sana bu headbutt.
Clothesline.
Buyur, clothesline da geldi arkasından.
Well measured.
Ya şunun zamanlaması beni benden alıyor ya. Baksana abi.
Oh, man.
Şuna bir elbow drop yap. Al işte kendi kendini dövüyor adam ya.
Caught with a clothesline.
Ha. Buradan çık tepeye.
Big plans in mind for the Viper.
Saldır. Yeter ya. Şov yapacağız diye. Al işte.
Nobody home on that.
Bu nasıl bir vuruş? Adamın üzerine düştüm resmen ya. Ha.
Orton able to
Randy Orton. Tamam, bunun sonu kötüye gidiyor yalnız. Bu hareketi yapmaya başladı mı hiç durduramıyorsun.
God, that's devastating.
Sürekli yapıyor diyecektim. Neyse şimdi izin verdi. Kaldır bir tekme tokat döveceğim şunu, bir combo yapalım biraz. Al. Al ulan köpek.
Down with a roundhouse. Set up for the famed Orton.
Aslanım benim. Vur vur vur. Sahaya göm onu.
Almost like Randy enjoys this.
Brock Lesnar geberecek. Aslanım benim.
Such smoothness from Randy and Lesnar, the unfortunate recipient of it.
Yap ulan finisher'ı. Beklemeyeceğim. Yapıştır. Randy Orton RKO.
Ouch. And now look at Brock Lesnar's face. You can see as he rises the position he's in.
Bir daha kalk lan, bir daha kalk. Bir tane daha finisher'ım olsa iyi olacaktı da.
Picture perfect drop.
Ha. Aa, döveceğim seni, dur. Seni o kadar çok döveceğim ki.
Lesnar gets out of the way.
Aslanım benim işte bak, böyle dayak komasına girersin. Sen demek ki WWE şampiyonluğunu alacaksın ha. Ulan bırakır mıyım sana o şampiyonluğu ben?
Work needs to be done here.
Şimdi seni yukarı nasıl çıkaracağım acaba? Hiç denemedim bak onu. Tamam, çık böyle.
Looking worse for wear in the corner now.
Tamam. Sonra nasıl çıkartacağız yukarı? Öyle değil lan. Lan al işte.
He might be out of a strong that one.
Karşı cevap vermiş. Oğlum adamı yukarı çıkar. Yukarı yukarı. Oy oy. DDT.
Ya bunlar da bazı hareketlerde hep böyle şey yapıyor, reverse yapıyor yapay zeka. Hiç bırakmıyor ki abi. Ben şimdi bu adamı nasıl yukarı çıkaracağım? Ha, sağ tık yukarı olabilirdi belki. Şey, sağ analog. Dur dur dur.
Trapped.
Öyle yapalım bir dahaki sefere.
Knee strikes.
Ya bir bırak be kardeşim be. Bırak, zaten yeterince dayak yedin. Alçak.
She could airline
Bak böyle hep bir fantezi denediğim anda durum kötüye gidiyor. <laughs> Ya bir bırak abicim ya. Tamam. Düşme. Aferin. Bunu yukarı çıkar şimdi. Ha? İşte bu. İşte bu. Lan finisher'ı. Ah! Randy Orton. Ah! Tamam, hatırladık. Eski oyunda da benzer tuştu çünkü.
Just mounted
Ya uzun zamandır oynamıyorum, ne yapayım?
Oh, a nasty stomp to finish it off.
<laughs> İşte Randy dayağa devam diyor.
Stopping the referee's count? That was silly.
Dayağa devam diyor. Randy Orton terkan içinde kaldı.
Perhaps looking to make a statement.
Ama o top rope'tan ona bir finisher yapmadan bu maçı bitirmem abi. Top rope'tan bir finisher. Bir RKO'muzu görelim. Madem masada yapamadık, orada yapacağız en azından. Dur bir be, dur. Gel bir finisher yap da seni bir reverse yapayım.
Headlock without regard.
Alçak. Yap hadi. Ha? Lan bastım lan, bastım. Bastım lan. Ama bunda şey yok normalde. Niye?
Good, I just
Pes etme olmaması lazım.
I don't want to see him tap out.
Lan kafayı mı yediniz?
He's risk. He is doing whatever he can.
Bayağı var ya, canım yedi yalnız ha. Oy! Oy! Şimdi bir tane finisher'ımız var, bir tane signature'ımız var.
And that was a
Ama ben ısrarla istiyorum ki şu apron finisher'ımı yapayım. Abi lütfen bırak beni.
leaving himself open here. Now, guys, I can't think of a worse play.
Şu RKO gelsin artık. İşte Randy Orton muhteşem süper RKO için geliyor. Randy Orton. Brock Lesnar zor durumda. Randy Orton RKO! İnanılmaz.
Looks like the champ is going to retain.
İşte bu. İşte bu. Oh be. 4 yıldız mı? Ulan 5 yıldız vermen lazım. Daha ne yapayım lan? Apron RKO yaptım alçak. Senin daha burada maçı bana vermen lazımdı. <laughs> 5 yıldızı maçı bunu saymaması lazımdı.
Count gets to 7. This is close.
8 9 ve Randy Orton still. Aslanım benim be.
Now here's another quick look at some of the
İşte maçın özetinden anlar geliyor. Orton Stomp. RKO. Yine Orton Stomp. 50 defa yaptı bunu. <laughs> RKO bir kez daha ve Apron süper RKO. Still
WWE.
Champion. Ya, o.
Manyak maç oldu be. Tabi normal zorluk olduğu için biraz rahat yendik de. <laughs> Yani günün sonunda yendik de. Çık şimdi çık. Köşelere çık, iplere çık. Selam ver halkına. Aslanım benim işte Randy Orton. Ya böyle yenerim diyor, böyle böyle. İşte Randy Orton. İşte WWE'deki gerçek savaşlardan biri karşınızda. Gerçek rekabetlerden biri. The Game, Triple H, Randy Orton, WWE şampiyonluk maçı ve evet benim profil kanal resmimdeki sakallı halimle karşınızda Triple H ve biz Triple H yöneteceğiz. <laughs> The Game. İşte bu. Kralların kralı geliyor be. WWE'deki en beğendiğim girişe sahip karakter. Entrance dedikleri işi yapan adam.
Nobody possesses a higher in-ring IQ than the cerebral assassin.
Tabii oyunda çok yansıtılamıyor ama yani idare edeceksin. Özellikle uzun saçlı haliyle
Every trick, every technique you can think of,
o suyu püf diye fırlatıyor ya şurada karanlıkta. Beyaz bir ışıkta.
Yeah, the game will stop at nothing.
İşte Triple H'in özeti budur.
He'll use every tool at his disposal to win the matchup.
Ama burada tabii çok olmuyor öyle. <laughs> Kapkaranlık olması lazım buranın. Kamera da uzakta olacak.
Maybe the greatest of all time.
Tabii burada yapay. Olabildiği bu anca. <laughs> Bak buranın kapkaranlık olması lazım. Sadece Triple H'in orası ışık alacak. Ulan oyunu yapan adam haberi yok ya. Adamın nasıl bir entrance'e sahip olduğundan. İşte Triple H.
Take no prisoners in the boardroom or red.
Time to play the game. Ha bunu o kadar uğraştık mesela. Öbürüyle yapamadık, iyi mi? <laughs> İşte Triple H. Ha bu taunt'u.
And reminding his competition that only ever be
Aslında bunu daha agresif yapan hali yok mu? Şöyle yok, bunlar değil.
crosshairs.
Bunlar değil. Ey, fena yakalandık yalnız.
Really just
O kadar dayak yedi ama mesela canı hemen hemen aynı gibi bende. Gerçi onun maksimum ulaşabileceği canı çok azaldı.
now. Tommy.
Öyle bakmak lazım. Bu meşhur DDT şey DDT diyorum ya. Diz darbesi. Çok daha fazla yükseliyor aslında gerçekte.
Oh, he retaliates.
Eskiden çok yapardı. Şu an yapıyor mu bilmiyorum da.
Well scouted reversal there.
İşte clothesline.
So effective.
Ha, bunun gibi bir taunt daha iyi oluyor Triple H için.
Take a picture while you can, everyone. Big What's next?
Oy, işte Triple H müthiş kurtuldu punt kick'ten.
Wasting absolutely no respect on his opponent. You gotta love it.
Aa, DX chop geldi. Şimdi sana bir Spine Buster yapıştırayım da gör gününü alçak. İşte Spine Buster Triple H.
By the game.
Ve işte şimdi Pedigree için bekliyor, şampiyonluk için bekliyor. Triple H Pedigree'ye başlıyor. Triple H, Triple H, Triple H Pedigree yaptı.
This crowd is truly unworthy of his incredible magnificence.
Ve bu artık sanırım Randy Orton'u bitirdi. Çık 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 çık.
Outside the ring now. He has no need to rush.
Buradan dışarı çıkabiliyor mu acaba? Seyircilerimle gideceğim, kutlayacağım şampiyonluğu.
Now, what else is going to happen?
Buradan yukarı çıkılabiliyor mu?
Oh, man, the referee just counted to 7.
Oradan çıkılamıyor değil mi alçak?
And it looks like they've still got something left in the tank.
Aa, kalktı lan. Alçağa bak, nasıl kalkar? Acaba çok dışarı gittim diye mi oldu? Gel buraya gel, burada seni döveceğim gel.
And this one might be headed ringside.
Gel. Buradaki sandalyeleri alabiliyoruz mu?
It's anyone's guess. I can't wait to see.
Al bunu. Randy Orton zor durumda.
Think that was enough.
Maçın başından beri domine ediyor Triple H.
Opponent is still vulnerable.
Ama cevap vermeye de çalışıyor Randy bir yandan da.
Some anything stop.
Sen beni bir harekette öyle devirebileceğini mi zannettin Randy? Burada koskoca Triple H var. Hayda, yine aynı hareket.
Nice back break.
Oyunda işte bir sürü sorunlar var.
Oh, what a punch.
Ora muhtemelen etkileşime geçilebilen bir şey de.
He's got the answer for that. Knee. And more can leave you
O zaman gel bir daha. Gel bir daha ye Triple H'in pedigrisini de gör gününü.
On he stays ahead of Triple H.
Oy! Randy Orton bir RKO gelir mi acaba? Yapay zeka finisher yapmak konusunda çok şey.
Belly. You have to wonder if these superstars can keep up this pace.
İsteksiz nedense.
He's trying to intimidate his opponent one more time.
Vay vay vay. Aynısını yaptım bak. İki kere bastım.
He's got to strike soon.
Farklı farklı yapıyor her seferinde dışarıdayken.
And it could cost him.
Artık diyor bunun işi burada bitti diyor. Bunu gömün diyor.
Ruthlessly compounding the damage now.
Ama hayır. Ben devam edeceğim. Finisher'sız bu maç bitmez.
Talk about rocking the jaw.
Finisher sonrası yıkılacaksın Randy.
And just like that, stopping the referee's count, continuing this match.
Şunu alabiliyoruz mu?
Obviously, his plans to add more insult to injury here.
Alsana abi şunu. Hayda, niye alamıyor? Heh, tamam şimdi geldim. İşte Triple H. Niye bıraktın? Şey mi, diskalifiye mi oluyorsun? Kalk lan kalk. Hayır, hayır kalksın.
And not ready for the bell just yet.
Ha. Dur. Finisher'sız bitmez bu maç. Ay.
The champ has been taken to their limit. He needs to get himself some room to regroup fast.
Güzel, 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 güzel.
Randy Orton is slipping, but he still might have an RKO in his back pocket.
Ha. Tut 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 tut.
Ne işte sen busun.
Somebody better
Kaldır kaldır kaldır. Kafasını patlattım kafasını. Randy cevap vermeyi başarıyor. Lan bir RKO yapsana oğlum.
In control here with
Şimdi bak gene bırakacak beni yer değil mi? Bak.
The adrenaline is pumping, and the WWE Universe is on his side.
Karşı cevap veremiyorum. Abi yeniltirecek. İnanılmaz o. Randy, ulan Randy.
Lining him up, but he's wasting
Hile yaptın gene değil mi? Kaldır lan beni, oyun çalışmıyor. Arkadaşlar ya oyunda çok bozukluk var baksanıza.
He's doing a whole lot of gesturing, and it could cost him.
Nasıl kalkacağım? Seçenek çıkmıyor ki. <laughs> Kaybettik. Ya yok böyle bir şey ya.
Randy Orton is walking out the same way he walked in.
Oğlum şey çıkmıyor ki. Basacağım yer çıkmıyor. Al işte ya.
Consider that a harsh lesson. And here's a look back at some of the action from the previous match.
Ulan ulan oyun. Çok bozuk abi. Oyun çok bozuk ya. Bir sürü hata var. Benim karşılaştığım var. Aldım. Kayıt da aldım bazılarını. Al. Replay'e bak. <laughs>
Here is your winner, and
Ulan Randy gene kazandın ha. Alçak gene kazandın. Vallahi helal olsun ha sana.
the Viper, Randy Orton. And that's a textbook.